Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Europower Enerji'yi inceleyeceğiz. Europower'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında iki tane büyük düşüş hareketi görüyoruz. Daha önceki düşüşte fiyat 258'den 144 seviyesine gelmiş. Ancak trendini kırmasının ardından güzel yukarı yönlü bir tepki hareketi gerçekleştirmiş. Bu tepki 208 seviyesine kadar çıkmasının ardından buranın üstüne fiyatlama yapamamış ve şurada gördüğünüz gibi kanalın kırılmasıyla tekrar fiyatlar geri dönmüş. Hatta buradaki kazancının çoğunu geri vermiş ve 145 seviyelerinden kendine bir destek seviyesi oluşturmuş. Düşeni kırmış, geri gelmiş, tekrar kırmış, tekrar geri gelmiş ve burada pullback diye tabir ettiğimiz geri çekilmeyle birlikte şu anda düşüş trendinin, yani düşüş kanalının dışında fiyatlamalar yapıyor. Anlıkta %3'e yakın pozitif bir fiyatlamayla 152, 152,5 seviyelerinde işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü pozitif diyebiliriz. Burada EMA'ların üstünde kalmayı başarırsa da, yani 153'ün üstünde kalmayı başarırsa da kısada 169'u hedeflemek isteyecektir. O yüzden kısa vade, orta vade, uzun vade isteyen arkadaşlar bu seviyelerden alım yapabilir. Yani 152, 153 seviyelerinden alım yapabilirsiniz. Özellikle düşüş olması durumunda da tekrar fiyat destek noktasına çekilirse, yani 144, 145 seviyelerine doğru bir geri çekilme olursa bu seviyelerde kaçırmamanızı öneririm. Europower için bu seviyeler gayet uygun, güzel seviyeler. 153'ün üstünde kısada pozitif fiyatlamalar ilk etapta 169'u test etmek isteyecektir. Burada trade eden arkadaşlar isterse buradan satar. Ancak orta ve uzun vade buradan alıp tutmak isteyen arkadaşlar kesinlikle 169'un geçilmesiyle birlikte, yani şu direncin geçilmesiyle birlikte beklemeniz gerekiyor. Yani bekle ve gör pozisyona geçin. Çünkü devamlı 187 ve 208 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. 169'un üstünde bekleyin. 187 ve 208 seviyesine doğru yükselişler göreceğiz. Kademe kademe burada trendin devam ettiğini görüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. O yüzden burada beklemeniz iyi olacaktır. Kısa vadeci arkadaşlar dediğim gibi isterse satar, isterse üst bantları bekleyip üst taraftaki dirençlerden de satabilirler arkadaşlar. Burada fiyat eğer ki 208 seviyesine çıkarsa da zaten buradan yapacağınız maliyetlenmeyle birlikte size %40'a yakında bir getiri sunmuş olacak. O yüzden burada orta vadeci arkadaşlar pozisyonu gözden geçirsin. Bu dirençten satışlar olabilir. Daha önce fiyat buradan döndüğü için fiyat tekrar bu direnci test etmesi durumunda bunu buradan veya hemen bir 209 seviyesinin üstünden satışlarla fiyat geri çekilebilir. Burada uzun vade tutacaksanız panik yapmanıza gerek yok. Şuradaki gibi düşünün arkadaşlar. Bakın önce bir zirveye geliyor. Zirve sonrası satış oluyor. Ancak burada tabii ki trend bitiyor maalesef.
Trend bittiği için fiyat geri geliyor. Genelde dirençlerden satışlar oluşur. Bu satışlar sonrası momentumda bir zayıflama olmazsa biz Europower tarafında tekrardan yükseliş hareketlerinin devam ettiğini göreceğiz. O yüzden orta vadeci arkadaşlar isterse pozisyonu buradan kapatır, isterse de devam ettirir. Tamamen tercih. 208 burada trendin devamı için önemli. Momentum kaybı olmazsa tekrardan 258 zirvesi ve uzun vadede üstünde de 345-350 seviyesi Europower tarafında hedef fiyat olarak takip edilecek arkadaşlar. Tekrar kısa bir özet geçeyim. Düşüş kanalı kırılmış, EMA'ların üstünde kalmaya çalışıyor. 153'ün üstünde kaldığı sürece pozitif fiyatlamalar görmemiz mümkün. Bu da bizi kısada 169'a götürecektir. 169'un üstünde de orta vadede 208 hedeftir. 208'in üstünde trend devam ederse de 258, uzun vadede 345 seviyesi hedeftir. Bu zirveler de önemli. Aynı bu şekildeki anlattıklarım burada da geçerli arkadaşlar. Şöyle bir baktığınızda da %70'in üstünde getiri sağlamış olacaksınız. O yüzden buralar, bu seviyeler yani zirvelere direnç olarak takip edin arkadaşlar ve isterseniz pozisyonunuzu kapatın, isterseniz de vadenize göre devam ettirin. Europower bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.